TV8'in sevilen sabah programlarından biri olan Aramızda Kalmasın, 31 Aralık 2024'te yayınlanan son bölümünden sonra ekranlarda bir daha yer almadı. Programın sıkı takipçileri, yayının neden durdurulduğunu ve gelecekte tekrar ekranlara dönüp dönmeyeceğini merak ediyor. Hafta içi her sabah Müge Dağıstanlı Erdoğan ve Yelda Kırçuval'ın sunumuyla ekranlara gelen Aramızda Kalmasın, yılbaşı tatili sonrası yeni haftada da yayınlanmadı. İzleyiciler, programın yılbaşı nedeniyle ara verdiğini düşünse de, devam etmeyişi, yayından mı kaldırıldı sorularını gündeme getirdi. Programda bir dönem Müge Dağıstanlı Erdoğan ile birlikte Gülşen Yüksel yer alıyordu. Ancak Gülşen Yüksel'in ani ayrılığı sonrasında yerine Yelda Kırçuval geçmişti. Bu değişimden sonra da program, sabah kuşağında ilgi görmeye devam etmişti. Edinilen bilgilere göre, Aramızda Kalmasın programı yayın hayatını sonlandırdı ve artık TV8 ekranlarında yer almayacak. Ancak ne programın sunucuları Müge Dağıstanlı Erdoğan ve Yelda Kırçuval'dan, ne de TV8 kanalından konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmış değil. Sosyal medya platformlarında da programın akıbetine dair bir duyuru yer almıyor. Sadık izleyiciler, programın sona erdiği haberine üzüldüklerini dile getirerek, duruma açıklık getirilmesini talep ediyor. Programın geleceğiyle ilgili belirsizlik sürerken, TV8'in bu konuda bir açıklama yapıp yapmayacağı merak konusu. Aramızda Kalmasın, uzun süre sabah kuşağında magazin ve güncel konularla izleyicilerin ilgisini çekmeyi başarmış bir programdı. Ancak bu beklenmedik ara ve resmi açıklama eksikliği, programın ekranlara kesin olarak veda ettiğini düşündürüyor. İzleyiciler, bu sessizliğin ne zaman bozulacağını ve programın ekranlara dönüp dönmeyeceğini öğrenmek için beklemeye devam ediyor.